Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz müminler, ilmihal dersimize abdesti bozmayan şeylerle devam ediyoruz. Bir önceki dersimiz abdesti bozan şeyler nelerdi? Onun üzerinde durmuştuk. Şimdi abdesti bozmayan maddelerdeyiz. Ara ara yine soruluyor. Bir yarada meydana gelen ama yaranın dışına taşmayan, akmayan kan. Yaranın içinde kan belli ama yaranın dışına çıkmamış. Kanamış orada duruyor. Dışına taşmayan kan. Etrafa yayılmayan kan. Yine bir yaradan kan değil de et parçasının düşmesi. Bu da oluyor yani. Yara iyileşmiş, kabuk bağlamış bir et parçası düşer. Bu da abdesti bozmaz. Bir yaradan ya da kulaktan, burundan kurt düşmesi. Hani bunlar binde bir, milyonda bir olabilecek şeyler ama maddedir, söyleyelim, kulağımızda durun aziz müminler. Ağız dolusundan az kusmak. Ağız dolusu kusmak ne yapar? Abdesti bozar. Orada geçmişti daha önceki maddede. Yine aziz müminler, bir insan kustuğunda akıcı değil de pıhtı halinde kan gelirse bu da abdesti bozmazmış. Biraz kustuk ama içeriden pıhtılaşmış kan geldi. Abdesti bozmazmış. Kullanılan diş fırçasında, dişler arasına sokulan kürdanda veya ısırılan bir şeyde görülen fakat akmayan kan. Onun için aziz müminler, öyle bir şey görürsek abdesti tazeleyelim. Şimdi daha önceden de yine netametli bir başlıktı bu. Şimdi okuyacağımız bir madde. Bir hastalık sebebiyle olmayıp ağlamak veya çok gülmekten dolayı akan gözyaşı abdesti bozmaz. Şimdi burada şerh ne? Hastalıktan dolayı olmayıp. Hastalıktan dolayı gelirse diyor gözyaşı, o abdesti bozar. Bu iltihaplı göz akıntısı oluyormuş. O bozuyormuş abdesti. Hastalıktan dolayı iltihaplı göz akıntısı. Nezleden dolayı gözlerimizin yaşlanması değil, rüzgarda gözler yaşlanır ya, o değil. İşte buradaki maddede e, ağlamak zaten abdesti bozmaz. Namazın içinde de Allah için ağlarsak abdestimiz bozulmaz. Namazın dışında ne için ağlarsak ağlayalım, çok gülmekten dolayı da gelse gözyaşı abdesti bozmaz. Diğer bir madde aziz müminler, parmak aralarındaki pişinti abdesti bozmaz. Mayasıl yaşlığı. Dizüstü veya bağdaş kurarak oturup uyumak.
Dizüstü uyuyoruz. Oturduk, bağdaş kurduk, oturduk, uyuyoruz. Bu da abdesti bozmazmış. Son maddemiz aziz müminler, namazda uyumak da abdesti bozmazmış. Namazda uyumak, dizüstü uyumak, bağdaş kurarak oturmak niye abdesti bozmuyor? Çünkü bu hallerde insan derin uykuya dalamazmış. Abdest, şey, namazda biraz uyukladık. Hani tesbih namazı kıldığımızı düşünün. Uzun oluyor ya secdesi. İki secde arasında oturduk.
İyi de tatlı oluyor.
O arada, ha, o arada biraz uyukladık.
İyi tatlı.
Buna uyku denmiyormuş demek ki. Abdesti de bozmuyormuş.
Kendinden geçmiyorsun o yüzden.
Evet, kendimizden geçemediğimiz için. Eğer kendimizden geçtiği geçersek, kendi başımıza namaz kılıyoruz evde. Böyle yaslanmış, uyumuş kalmışız. Uzun uzun. Ha, bu abdesti bozar. Bu kısa uy- uyuklama halidir bunlar. Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin. Namazımızı, abdestimizi kabul eylesin. Eksiklerimizi, kusurlarımızı da Yüce Allah affeylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.